16 Eylül 2022 tarihinde İran'ın başkenti Tahran'da ahlak polisleri tarafından kıyafeti hükümet standartlarına uygun olmadığı için gözaltına alınan ve gözaltı esnasında hayatını kaybeden Mahsa Amini'nin ölümünden sonra artık İran'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Kurulduğu günden bu yana büyük tartışmalara yol açmış ahlak polisliği biriminin temeli ilk olarak 2004 yılında atılmış ve yegane amacı toplum içerisinde kılık kıyafeti hükümet tarafından belirlenmiş ilkelere ters olan kişileri tespit ederek sözde rehberlik etmek amacıyla bir ıslah evi veya karakola götürüp ders vermek için kurulmuştur. 1979 İran İslam devriminden bu yana İran üzerine uygulanan ambargolar neticesinde halk büyük oranda fakirleşmiş ve toplumsal kırılma artık bir kıvılcıma kalmıştır. Belirtmemiz gerekir ki İran'da 79 devriminden sonra onlarca büyük sokak eylemleri olmuş ancak tamamı hükümet tarafından bastırılmıştır. Ambargolara ek olarak rejimin İran halkının parasını başta Suriye ve Yemen olmak üzere Şii hilali uğruna çatışma bölgelerindeki gayrimeşru örgüt ve kurumlara yatırması, buna ek olarak rejimin toplum üzerine giderek artan baskı ve yıldırma politikaları neticesinde İran halkı patlama noktasına gelmiştir. Son olarak Mahsa Amini'nin başörtüsü düzgün olmadığı için gözaltına alınıp karakolda polis şiddetiyle yaşamını yitirdiği iddiaları üzerine İranlılar adeta sokaklara dökülmüştür. Olaylar şu an bile yoğun olarak sürmekte ve rejimin isyanı bastırma girişimleri sonucu şu ana kadar 300'ü aşkın İranlı'nın hayatını kaybettiği çeşitli raporlarda dile getirilmektedir. Keza burada önemli bir ek detayı belirtmeden olmaz.
İran, Orta Doğu gibi bir coğrafyada nüfusunun etnik dağılımında rengarenk bir konuma sahip ve ayrıca öne çıkartılan İranlılık kavramının günümüze kadar büyük oranda tuttuğu görülmektedir. İçerisinde başta nüfusun yarısını oluşturan Farslardan tutun Azerbaycan Türkleri, Kürtler, Beluciler, Türkmenler ve daha ismini sayamadığım nice etnik grupları barındıran ve buna rağmen İranlılık kavramı üzerinden birliğini bugüne dek korumuş ve muhafaza etmiştir. Videonun başına da belirttiğim gibi yıllarca süre gelen ambargolar, baskılar, yıldırmalar neticesinde İranlılık kavramının adeta yavaş yavaş çöküşünü ve kimi uzmanlara göre İran'ın Yugoslavya'nın makus tarihine hızla ilerlediğini gözlemlemekteyiz. Mahsa Amini'nin ölümünden sonra İran'da kadınlar isyan ateşini yakmış ve bugün artık İranlı kadınların önemli bir bölümü başlarında herhangi bir türban veya peçe olmadan sokaklara çıkmakta ve onlara bunları yaşatanlar mollaların adeta kavuklarını yerlere indirgemektedirler.